İslamiyet'ten habersiz yaşayan bir kişi ahirete sorumlu olur mu?
Evet.
Yani şöyle hocam, mesela Almanya'da, diyelim ki Hollanda'da, Fransa'da bir dağ başında, bir köyde adam yaşıyor. Ee, İslamiyet'in haberi ona ulaşmamış.
Evet.
E, bu kişi ahirette İslam dini, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi ona e, bildirilmedi, tebliğ edilmediğinden dolayı mesul olur mu, olmaz mı?
Şimdi efendim eğer e, öğrenmesi mümkün ise, madem ki mümkündür, niye araştırmadı, niye öğrenmedi, sorumlu mesuldür diyor. Ama hiç haberi yok. Hiç Avrupa'da yaşıyor, Amerika'da daha evvel hiçbir şey bilmiyordu. Dünyadan da haberleri yoktu. Oranın sakinleri mesul değiller diye söylüyordu. Fakih. Ama bazıları diyor ki niye hak aklını kullanmadı? Niye kainata bakmadı? Kainata bakacak. Kainat sahipsiz değildir. Mutlaka bir mucidi vardır. Yani aklını kullansaydı yine de bir şeyler öğrenecekti. Ama kullanmadığı için mesuldür. Kullan.
وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ hatta نَبْعَثَ.
Hatta neb'ata rasulen e, e, işte ne diyeyim ama e, mümkündür. Eğer mümkün ise mutlaka hakkını kullanmaya mecburdur.
Tamam. Mümkünse.
E, evet.
Değilse mesul değildir hocam.
Mesul değildir. Mesul değildir.
Tamamdır.
Ki en kuvvetli görüş, madem ki bilmiyor, haberi yok, mesul değildir.
Değil. Sahih bir rivayet, sahih bir e, tebliğ de ulaşmamıştır.
Evet. Evet, evet.
Tamam hocam. Hocam Müslüman
Yani mesela herhangi bir kimse cahildir, cahildir, bilmiyor, ben bilmiyordum diyemez. Madem ki dini bir meseledir, öğrenmeye mecburdur. Şayet ben bilmiyorum dese de yine mesuldür. Onun sözüne göre hareket edilmeyecektir. Ama dari İslam'da olursa böyledir diyorum. Ama küfür diyarında olursa biraz durum değişir.
farklıdır.
Evet.